Arap sabunu, yüzyıllardır faydaları için kullanılan doğal bir temizleyicidir. Halk arasında, yeşil sabun olarak da bilinir. Zararlı kimyasallar ve katkı maddeleri içermediğinden çevre dostudur ve piyasadaki temizlik ürünlerine alternatiftir. Temizlik için kullanılan yüzeylerde herhangi bir koku ya da kalıntı bırakmaz. Alerjik bir bünyeye ve kronik hastalıklara sahip kişilere, ağır kimyasal içerikli temizlik maddelerinden uzak durmak isteyenlere, evde bebek, çocuk ve evcil hayvanı olanlara önerilir. Arap sabununun özellikleri nelerdir? Arap sabunu, sahip olduğu doğal bileşenler sayesinde pek çok önemli özelliğe sahiptir. Çevre dostu. Arap sabunu, doğal bileşenlerden üretildiği için çevreye zarar vermez ve biyolojik olarak kolayca parçalanır. Hipoalerjenik. Arap sabunu herhangi bir kimyasal madde içermediği için alerjik reaksiyonlara neden olmaz ve hassas ciltler için güvenlidir. Çok amaçlı. Hem cilt, hem de saç için kullanılabilecek çok yönlü bir ürün olması da Arap sabunu faydaları arasında yer alır. Arap sabununun faydaları. Arap sabunu faydaları olan, doğal ve etkili temizlik sağlayan çok yönlü bir üründür. Ev temizliğinden kişisel bakıma, çamaşır yıkamadan bitki bakımına kadar geniş bir uygulama alanına sahiptir. Çevre dostu olup hipoalerjenik özelliğiyle sağlığınızı ve çevreyi korur. Geleneksel teknikler kullanılarak üretilen bu sabun, asırlık güvenilirliğiyle modern temizlik ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor. Sabunu kişisel bakım rutininize dahil ederek, sağlıklı ve çevre dostu bir temizlik deneyimi yaşayabilirsiniz. Vücut açısından Arap sabunu faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Saçların temizlenmesine yardımcı olur. Cildin yumuşak kalmasını sağlar. Cilt kaşıntısını önlemeye yardımcıdır. Arap sabunu ne işe yarar? Arap sabunu cilde faydaları arasında cildi temizlemesi, nemlendirmesi, cildi yumuşatarak elastikiyeti geri kazandırması, kırışıklık gidermede aktif rol oynaması ve cilt lekelerini azaltması yer alır. Bunların yanı sıra Arap sabununun birçok faydası daha vardır. Bunlar: Arap sabunu, ciltteki yağ ve kirleri temizleyerek akne ve sivilce oluşumunu engeller. Aynı zamanda ciltteki iltihapları azaltıcı etkiye sahiptir. Arap sabunu saç derisini temizler, saç köklerini güçlendirir ve saç dökülmesinin azaltılmasına yardımcı olur. Arap sabunu, içeriğindeki doğal bileşenler sayesinde antiseptik özelliklere sahiptir. Bu sayede ciltteki mikroplarla savaşarak enfeksiyon riskini en aza indirger. Arap sabunu doğal bir ürün olması ve kimyasal içermemesi nedeniyle hassas cilde sahip kişiler için idealdir.
Ancak tüm cilt tipleri farklı olduğundan kullanmadan önce cilt tipinize uygun olduğundan emin olmanız önemlidir. Arap sabunu saça faydaları nelerdir? Saçların temizlenmesini ve arınmasını sağlayan doğal içeriğe sahiptir. Saçların kolayca uzamasına yardım eder. Saç dökülmelerinin önüne geçer. Saçların kırılmasına engel olur. Saçları doğal bir biçimde güçlendirmeye yardım eder. Saçları beslemeye ve yumuşatmaya yardımcıdır. Saçların kısa bir sürede gözle görülür şekilde parlamasını sağlar. Kuru saçları nemlendirdiği için saç bakımında iyi bir nemlendirici işlevi görür. Saçların elektriğini aldığı gibi kolayca taranmasına ve şekillendirilmesine yardım eder. Boyası çıksın istenen saçların boyasını akıtır. Bu sayede saçların rengini açmış olur. Bu etkiyi alabilmek için saç haftada iki ila üç defa Arap sabunuyla yıkanabilir. Kuaförler, saça boya işlemi yaparken rengi istenenden fazla koyu hale gelen saçları açmak için de Arap sabunu kullanır. Başta kurutup, keçeli bir görünüme neden olup, saçların dolaşmasına sebebiyet verse de, birkaç yıkamanın sonunda Arap sabunu faydaları açığa çıkar. Arap sabunu nasıl kullanılır? Saçı, Arap sabununa alıştırmak için kullanmadan önce nemlendirmek önemlidir. Çünkü saçlar şampuan gibi hazır ürünlere alışık olduğundan sabuna alışmak başta zor gelebilir. Ancak Arap sabununun saçı sertleştirmesi, zor taranması geçici bir süreçtir. Birkaç yıkama sonrasında saç Arap sabununa alışır ve bu sorunlar ortadan kalkar. Arap sabununun faydaları gözle görülür hale gelir. Arap sabunuyla saçlarınızı yıkadıktan sonra saç ürünü olan saç kremlerini kullanabilirsiniz. Fakat jöle, köpük gibi ürünler saça zarar verir. Bu sebeple kullanımı sınırlandırılmalıdır. Arap sabununu elma sirkesi karışımıyla kullanarak hızlı uzamasına ve doğal ışıltı kazanmasına yardımcı olabilirsiniz. Bir şişe içerisinde Arap sabununu suyla seyreltin ve içerisine iki üç yemek kaşığı elma sirkesi ekleyin. Bu karışımı bekletmeden saçınıza uygulayabilirsiniz. Arap sabunu oldukça yararlı olmasına rağmen dikkat edilmesi gereken yönleri vardır. Arap sabununun faydalarından yararlanmak istiyorsanız doğal, hakiki ve tamamen katkısız olan bir Arap sabunu almaya özen gösterin. Arap sabununu gözünüzden ve göz çevrenizden uzak tutun. Gözlerle temas ettiğinde göz yakıcı etki gösterdiği için kullanım sırasında çok dikkatli olun. Bir hastalık nedeniyle ilaç kullanıyorsanız veya bir cilt rahatsızlığınız var ise Arap sabununu kullanmadan önce, dermatoloji bölümünde uzman bir doktora danışmalısınız.
Arap sabununun faydaları için çok sık ve aşırı miktarda kullanmayın. Cildinizi tahriş edebilir. Oda sıcaklığında ve kuru yerde muhafaza etmeye dikkat etmelisiniz. Arap sabunu saça faydaları arasında renk açması da herkes tarafından bilinir. Saç uzmanları, bazen işlem yaparken Arap sabunundan yararlanarak, saç rengini açar. Saçınıza uyguladığınız boya işlemi eğer istediğinizden daha koyu tonlarda olduysa, Arap sabunu ile birkaç hafta düzenli olarak yıkamak, saçınızın rengini soldurmadan kaliteli bir şekilde açmaya yardımcı olur. Arap sabunu bazı insanlara ağır kokabilir. Hatta kokusundan rahatsızlık duyan ve bu yüzden saçlarını Arap sabunu ile yıkamayan kişiler de bulunur. Dilerseniz, Arap sabununun ardından kremli bir şampuan kullanarak size kötü gelen kokuları önleyebilirsiniz. Bu sayede ilk yıkamadan itibaren Arap sabunundan maksimum faydayı alırsınız. Ardından şampuanla yıkasanız bile Arap sabununun saçlarınızda etkisini görebilirsiniz. Arap sabunu hakkında sıkça sorulan sorular. Arap sabunu saça sürülür mü? Arap sabunu saç temizliğinde kullanılan bir üründür. Sabunu bir kaseye koyun. Üzerine de bir miktar sıcak su ilave edin. Bir çatal yardımı ile sabunu macunumsu bir kıvam elde edene kadar iyice ezin. Ardından ezmiş olduğunuz sabunu boş bir şampuan şişesine dikkatlice aktarın. Şişeye yarım bardak su ekleyin. Daha sonra şişe içerisine iki yemek kaşığı doğal elma sirkesi ekleyin ve şişeyi iyice çalkalayın. Her kullanımdan önce, hatta her duştan önce şişeyi çalkalamayı unutmayın. Arap sabunu cilde faydalı mıdır? Saçlara ve cilde faydası olan Arap sabunu ile yüz yıkamak ya da yüze sürülmesi pek önerilmez. Kullanım alanı oldukça fazla olan Arap sabunu cilde faydaları sırasıyla şunlardır. Vücut temizliğini sağlar. Cildin kir ve yağdan arınmasını sağlar. Cildin yumuşak olmasını sağlar. Cildin kurumasını önler, yağ oranını dengeler. Cilde peeling etkisi yapar. Ciltte uzun süre kullanılması beyazlatma etkisi gösterir. Arap sabunu içinde ne vardır? Arap sabunu potasyum yerine potasyumun alkali formu olan potasyum hidroksit içerir. Arap sabunu, suya eklenen potasyum hidroksitin bitkisel ve hayvansal yağ asitleri ile doksan dereceye ısıtılmış reaksiyonundan elde edilir. Arap sabunu alırken kaliteli, doğal ve sızma yağdan yapıldığından ve ayrıca katkı maddesi içermeyen malzemeler içerdiğinden emin olmalısınız. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.